Arkadaşlar iyi akşamlar. yirmi dört sıfır üç iki bin yirmi beş e, gece yarısını geçtik. Hafta sonu e, hareketli geçti. Geçen hafta Ekrem İmamoğlu gözaltına alınmıştı. İmamoğlu tutuklandı. E, bunun olacağını herkes biliyordu zaten, bekliyordu. Yani gözaltına alındı. İki ayrı suçtan, hem terör hem yolsuzluktan e, soruşturması vardı. E, dört gün gözaltı süreci vardı. E, bunun sonucunda da yüksek ihtimalle tutuklanacağını biliyorduk, bekliyorduk. Bundan dolayı borsa düştü zaten. Birincisi bu. İki, bir diğer kötü senaryo da şuydu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanacak. Bu da bekleniyordu. Ama bu kayyum atanmadı. Terör soruşturmasından serbest bırakıldı. Ee, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanmaması gayet güzel bir gelişme, olumlu bir gelişme. Neden? Ee, eğer burada kayyum atansaydı şu an Saraçhane'de mitingler yapılıyor. Orada halkla devlet, polis daha sert çatışmalara girecekti. Olaylar büyüyecekti. Tansiyon yükselecekti. Şu aşamada kayyumun atanmaması güzel. Tabii ki İstanbul Başsavcılığı e, bu karara itiraz etti. Önümüzdeki hafta bu ara karar e, tekrardan değerlendirilir. Ama şu an için kayyum atanmaması güzel gelişme. Çünkü biz kayyum atanacak diye, yani borsa kayyum atanacak diye bu kadar sert düşüyordu. E, şu an için yani bu kötü senaryoyu fiyatladık. Çarşambadan başlayan düşüş süreci bist yüz İstanbul şu zirveden hesaplarsak totalde yüzde on yedi düştü. Bankalara bakarsak bankalar yüzde otuz düştü. Kötüyü fiyatladık. Yani bunun olacağını biliyorduk. Hafta sonunun hareketli geçeceğini biliyorduk. Yani yatırımcılar olarak. Bu yüzden yabancılar satış yaptı. İşte kurumsal firmalar satış yaptı. Bu kadar düşüş yaşadık. Bu haftaya bakacak olursak bu haftada e, yine ister istemez tutuklandığı için e, gerilimler arttığı için sokakta da e, yine ufak tefek satışlar göreceğiz. Aynı zamanda bayram satışlarını da göreceğiz. Neden? Çünkü her zaman son yıllarda özellikle bayram öncesi borsada satışlar olur. Bayramda nakite girmek isteyenler, bayramda kafam rahat olsun diyenler bayram öncesi satış yapabilir. Çünkü şöyle bir ihtimal de var. Hani herkes tatildeyken, herkes bayramda memleketindeyken kayyum atanabilir iddiası da var ki olacağını şu an için zannetmiyorum. E bundan dolayı yine bir bayram riski de var.
E, bu hafta çok böyle yine e, bir ileri bir geri e, temkinli hareketler görebiliriz. E, bayrama e, bayram önceki satışlarını takip edeceğiz. Endeks açıldığı zaman gün içinde, hafta içinde kim alıyor, kim satıyor, e, bunu takip etmek gerekiyor önümüzde görmek için. Bir diğer takip edeceğimiz sokağın tansiyonu. Sokakta e, tamam herkes bireysel olarak veya toplu olarak yürüyüş yapabilir, gösteriş yapabilir. Bunun şiddeti önemli. Şimdi bu doğrudan gezi olayları problemine dönerse burada risk barındırır. E, sokağın tansiyonunu takip edeceğiz. Ben burada sokağın tansiyonunun çok yükseleceğini düşünmüyorum. Kendi fikrim, şahsi görüşüm. Neden? Şimdi burada kim kazandı? C H P kazandı. Tamam, İmamoğlu içeri atıldı ama buranın kazananı kim? C H P. Neden kazandı? E, mağduriyet her zaman kazandırır. E, zamanında e, Cumhurbaşkanı Erdoğan da içeri atılmıştı. Çıktıktan sonra yirmi yıllık bir liderlik serüveni. E, Trump e, başa baş gidiyordu Biden seçimleri. Trump suikast, Trump'a suikast düzenlendi. E, o günden sonra borsa Trump kazanacak diye yüksek fiyatlamaya başladı. Trump da orada suikasta uğradığı için kazandı aslında. Burada da ileride çıkar çıkmaz bilmiyorum. Belki bir yıl sonra, belki beş yıl sonra geleceğin Cumhurbaşkanı da kesin bir şekilde Ekrem İmamoğlu, benim şahsi görüşüm. Burada da yani C H P kazandı. Ne kadar tamam Ekrem İmamoğlu tutuklansa da C H P içten içe seviniyor. Çünkü kazanan biz olduk diyor. Şu anki bir seçimde C H P kazanacak, benim şahsi görüşüm. Burada da bundan dolayı da çok böyle Gezi Parkı olaylarına döndüreceğini, sokağın tansiyon yükseleceğini çok aman aman düşünmüyorum. Bir diğer takip edeceğimiz, özellikle takip edeceğimiz diğer mesele ise e, döviz, enflasyon beklentileri, e, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın e, faiz hamleleri. Çünkü geçen hafta faizle ilgili bir ara toplantı yaptı. Gecelik faizi arttırdı. Politika faizini sabit bıraktı. Nisan'daki faiz indirim beklentisi de ertelendi. Şimdi geçen hafta dolarda otuz yediden kırk ikiye sıçrayan bir süreç vardı. Sonra Merkez Bankası döviz satarak müdahale etti. Burada tekrardan bir döviz sıçraması oluşmaz ise e, ekonomik kanadı olarak bunu pozitif fiyatlayabiliriz. En azından tamam siyasi olarak riskler, e, gerginlikler devam ediyor ama ekonomi tarafında herhangi bir sıkıntı yok. E, liman e, denge, yani güvendeyiz e, diyebiliriz.
Bir de enflasyon beklentileri ki geçen hafta H S B C olsun, Morgan Stanley olsun, J P Morgan olsun rapor yayınladı. E, yıl sonu dolar tahminini değiştirmedi. E, enflasyonla ilgili de bir olumsuz e, rapor yayınlamadı. Şu an için e, aynı e, görüşlerimizi devam ettiriyoruz şeklinde raporlar yayınladılar. Bu hafta özellikle takip edeceğimiz kur hareketleri ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın e, hamleleri olacak. Ki bugün saat on beş sıfır sıfırda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı e, Bankalar Birliği, bankalar, bankaların genel müdürleriyle toplantı yaptı ve piyasaya e, piyasayı dengelemek için bütün adımları atabileceklerini bahsettiler. Bu ekonomi anlamında ekonomi kanadına güveni teşkil ediyor diyebiliriz. En azından görevimizin başındayız. Ekonomiden sorumlu kişiler olarak e, bu işi e, sakinleştirmek için, e, Türkiye'nin ekonomisi zarar görmemek için buradayız mesajı veriyorlar. Diğer taraftan az önce son dakika haberi geldi. Mehmet Şimşek görevim, görevimizin başındayız mesajı verdi. Bu da ekonomi anlamında bir diğer sağlam mesaj olarak yorumlayabiliriz. Şimdi bunlar e, anlattık. Bizim istemeyeceğimiz senaryo hükümetin işte Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı'nı görevden alması, işte Mehmet Şimşek'in istifa etmesi. Şu an için bunları ihtimal dışında tutuyorum. Eğer ki zaten e, Merkez Bankası Başkanı görevden alınırsa, işte Mehmet Şimşek istifa ederse bu beklenmedik bir senaryoda düşüş görebiliriz. Ama şu an için bunun ikisinin olacağını da düşünmüyorum. İhtimal dahilinde. Çünkü her şey beklenebilir. Bu ihtimal dahilinde. Nasıl ki Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması ihtimal dahilindeyse bunlar da ihtimal dahilinde ama şu an fiyatlanmıyor. Olası böyle bir senaryoda yine düşüş görebiliriz. Ama şu an için e, bu mesajlarda, bu haberlerde bunu e, hissetmiyoruz. Şu an Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası görevinin başında, Hazine ve Maliye Bakanı görevinin başında. Bu bizim için pozitif diyebiliriz. E şimdi geçmiş düşüşlerden e, örnek gösterelim. Mesela yakın tarihte İsrail-Filistin. İsrail-Filistin savaşı çıktı diye borsa yüzde otuz beş düşmüştü. Hemen oraya gideyim. Şimdi biraz interneti kısıtladıkları için internet yavaş. Şurası İsrail-Filistin savaşının başladığı Ekim. Bakın İsrail-Filistin savaşı başladığında borsa Borsa İstanbul yüzde on altı düşmüştü. üç buçuk aylık. Sert düşüşler görmüştük. Ve bütün hisselerde de yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk düşüş vardı. Aynı geçen hafta olduğu gibi. Ama baktığımız zaman şu an İsrail ateşkesi kesti.
Havadan karadan Filistin'e saldırıyor ama şu an hiç onu görmezden geliyoruz. O zaman onu düşüş bahanesi olarak kullanmıştı. Şu an hiç onu görmezden geliyor. Yani borsa düşmek istediği zaman belli bir sebeplere düşmek isteyebilir. Bunu zamanında İsrail düşüşüyle gerçekleştirdi. İsrail savaş başlattı diye borsa birden tepetaklak oldu. Aslında düşmesinin sebebi de buradaki yükseliş. Yükselişten sonra düşüş gerekiyordu. Bunu da İsrail-Filistin savaşını düşüş bahanesi olarak kullandılar. Burada da düşüşün bahanesi de siyasetin gerilmesi, Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması. Düşüş bahanesi, tamamen bahane. Bunlar planlı. Yani biz borsada örnek veriyorum Ali Bey, örnek veriyorum. beş yıldır yatırım yapıyor. beş yıldır buna benzer düşüşler gördü. İşte bir beş yıl daha yatırım yapacaksa buna benzer saçma düşüşler yine görecek. Sürekli yükselen bir borsa görmeyecek. Sürekli düşen bir borsa görmeyecek. Buna benzer saçma düşüşler görecek. Beklenmedik yükselişler görecek. Bu da e, düşüşün bahanesi Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması. Belki başka bir zamanda e, başka bir e, gündemde Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması belki hiç görmezden bile gelinebilirdi. Ama şu an önemli bir aktör olduğu için, Cumhurbaşkanı adayı olduğu için e, bunu düşüş bahanesi olarak kullandı diyebiliriz. Şimdi şöyle bir geçmiş verilerden bakalım. Bunu FinTables paylaştı yirmi altı Şubat iki bin yirmi beşte. Borsa şimdi kısa vadede düşüşler oluyor. Ama altın sürekli yükseliyor. Dolar sürekli yükseliyor. Gram yükseliyor. Ama şöyle genele baktığımız zaman bunu FinTables'ın Instagram sitesine girip bakabilirsiniz. Bakın borsa son üç yılda, yani beş yıl, on yıl, yirmi yıl geri gidersek zaten borsa kat ve kat fazla para kazandırdı da şu anki FinTables'ın verilerine göre konuşalım. Borsa son üç yılda yüzde üç yüz doksan kazandırmış. BIST yüz, BIST otuz yüzde üç yüz doksan kazandırmış. Dolar son üç yılda yüzde yüz altmış altı kazandırmış. Hani diyorsunuz ya ben dolar alacağım, işte ben düşüş istemiyorum. Dolar hep kazandırıyor. İşte doların kazandırdığı bu. Peki diyorsunuz ya ben altın alacağım. Altın hep kazandırıyor. Altın çok kazandırıyor. Altın son üç yılda ne kazandırmış? Ki altın son bir yıldır da sürekli yükselmesine rağmen yüzde iki yüz elli sekiz kazandırmış. Hadi Şubat ayından da Mart ayına koy yüzde üç yüz kazandırsın. Borsanın dipte olduğu, altının zirvede olduğu sürede bile borsa her zaman çok kazandırmış. Gram gümüşe baktığımız zaman yine borsa dipte, Şubat ayı, Şubat yirmi altıda gram yüksekte, borsa borsanın dibi yüzde üç yüz doksan, gramın zirvesi yüzde iki yüz. Yani arada yine borsa yüzde iki yüz fazla kazandırmış. Bitcoin'de biliyorsunuz Trump geldikten sonra rally yaptı. Yani rally'ye rağmen bile borsayı anca yakalamış son üç yılda. Hisse bazlı bakalım ilk beş endeksin ana hisseleri, spek hisseleri değil bakın, endeksin ana hisseleri.
Son bir yılda yüzde yirmi getiri Migros'un, son üç yılda yüzde bin dört yüz. Yani altının on katı daha fazla para kazandırmış. Garanti Bankası son bir yılda yüzde yüz kazandırmış Şubat tarihi itibariyle. Son üç yılda yüzde bin iki yüz kazandırmış. Altından sekiz kat fazla para kazandırmış. İş C T R son bir yılda yüzde otuz beş kazandırmış. Bu düşüşlere rağmen, Şubat düşüşlerine rağmen son üç yıllık bazda yüzde bin yüz kazandırmış. Pegasus son bir yılda yüzde otuz üç kazandırmış. Son üç yılda yüzde bin kazandırmış. Türk Hava Yolları aynı şekilde yüzde bin. Kısa vadede altın sürekli kazandırıyor olabilir. Dolar sürekli kazandırıyor olabilir. Ama arkadaşlar veriler son üç yıllık geriye gidin, iki yıllık geriye gidin, beş yıllık geriye gidin, on yıllık geriye gidin. Borsa her zaman çok kazandırmıştır. Peki Türk Hava Yolları bu sürede hiç düşmedi mi? Çok sert düşüşler gördü. Hemen açıp bakalım. Türk Hava Yolları'na yani sürekli de yükselmedi tabii ki. O son üç yıldaki yüzde bin yükselişi nasıl yaptı? Arada bunun gibi defalarca düşüş görerek yaptı. Şimdi mesela Ekrem İmamoğlu içeri tutup, içeri attı, gözaltına alındı, tutuklandı. Türk Hava Yolları ne kadar düşmüş? yüzde on beş. Ya bu yüzde on beş Türk Hava Yolları için komik bir rakam. Daha Türk Hava Yolları e, Nisan'dan Kasım'a kadar yüzde yirmi bir düşmüş zaten. Yani bu ilk defa Türk Hava Yolları'nın düşüşü değil ki. Veya şu aradaki düşüşlere bakın. Bakın. Belli sebeplerden düştü. Kimi zaman Ekrem İmamoğlu tutuklandı diye düştü. Burada da yüzde yirmi beş düşmüş. O İsrail-Filistin savaşında olduğu zaman. Yine şurada burada da yüzde on altı düşmüş. Yani bir geçen hafta kadar düşmüş. O zaman ne sebep vardı? Belki hiçbir sebep yoktu. Yani son üç, üç yıla baktığımız zaman Türk Hava Yolları yüzde bin kazandırmış. Altından yedi kat fazla para kazandırmış ama arada da bunun gibi defalarca düşüş yaşamış. Yani borsanın yapısı da bu. Sürekli kazandırmaz. Arada psikolojiyle oynar, moralle oynar. yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk düşüşler olur. Bu altında olmaz ama borsa çok kazandırır. İşte borsanın oynaklığının sebebi çok kazandırmasıdır. Sürekli yükselse o zaman herkes Türk Hava Yolları alsın, herkes kazansın. Niye altın almıyor ki? Mantık bu arkadaşlar. Her şey planlı. Hani borsa yatırım yeri ama e, oyunda bunun büyük bir parçası. Oyun olmadan yani böyle yüksek kazançlar olmaz. Warren Buffett neden dünyanın milyarderi oldu? Birinci zengin oldu. Borsa sayesinde oldu. Peki Warren Buffett böyle düşüşleri görmedi mi? Defalarca gördü. Kendisinin bir sözünü var. Sermayesinin yüzde ellisini kaybetme riskini almayan borsaya yatırım yapmasın diyor.
Krizlerde yatırım yapıyor. Warren Buffett doksan üç yaşında hala uzun vadeli yatırım yapıyor. Ama bizim küçük yatırımcı günü kurtarmanın derdinde. Az önce buradaki baktığımız, genele baktığımız zaman, yani burada sadece beş hisseyle kıyaslandırıyoruz ama siz kendiniz işte gidin diğer hisselere de bakın. Halk Bankası'na da bakın, BİMAŞ'a da bakın, Şok Market'e de bakın, Doğuş Otomotiv'e de bakın, Koç Holding'e de bakın. yüzde seksen, yüzde doksan endeks hisseler bazında altından, dolardan, dövizden fazla para kazandırmıştır ve kazandıracaktır. Günü geldiğinde tekrardan bu düşüşlerde örnek vereceğiz. Bakın Ekrem İmamoğlu tutuklanmıştı, bu kadar düşüş yaşamıştık. Ki geçmişte buna benzer görevden alınmalar gördük mü? Gördük. Naci Ağbal görevden alındı. Ee, Merkez, Maliye Bakanı görevden alındı. Nebati getirildi. E, damat görevden alındı. Deprem düşüşleri, yani bunlar diğer videolarda anlattım da tekrardan aynı konulara girmeyin. Yani görevden alınma ilk defa olmuyor. Daha geçen hafta TÜSİAD Başkanı gözaltına alındı diye borsa yüzde on düştü. Bizim Türkiye yani böyle bir Türkiye, yani bunu kabul etmek lazım. Bunu yabancı da biliyor, yerli yatırımcı da biliyor. Biz mecburuz. Yabancı yatırımcı da bunu bildiği halde yatırım yapıyor. Son olarak S P K e, bugün pazar günü olmasına rağmen yeni önlemler açıkladı. Açığa satış yasağını bir ay erteledi. Halka açık ortakların pay alımını, e, alımlarını kolaylaştırdı. Kredili işlemlerle ilgili de öz kaynak oranına esneklik getirildi. Aynı zamanda Borsa İstanbul yönetiminin de aldığı kararlar var. Genel anlamda kötüyü fiyatladık. Olumsuz gelişmeleri fiyatladık. E, bayram haftası olması sebebiyle ve biraz daha e, bu tedbirlerden kaynaklı hacim azalabilir. Biraz buralarda dengelenme süreci olabilir. Hemen düştüğü gibi yükseliş beklemeyin. E, ama bu düşüşler geçici. Yani daha, daha önce bakın. E, endekse bakalım. Endeksin buna benzer onlarca, yüzlerce, binlerce düşüş olduğu gibi bu düşüşte e, yine unutulacak, yine unutulacak. Yine şöyle baktığımız zaman grafiği iki yıllık, üç yıllık veriye baktığımız zaman şu aradaki düşüşler gibi o düşüşte çok bir küçük düşüş olarak arada kalacak. Bakın şu arada kırm, daha önceki videoda anlattığım gibi belli sebeplerden borsanın sert düşüşleri, ama şöyle büyüt, e, grafik küçülttüğüm zaman o düşüşler hiç göze gözükmüyor bile. Yani e, amacımız burada yatırımcıyı telkin etmek, yatırımcının psikolojisini düzeltmek. Çünkü yatırım psikolojisi çok önemlidir. E, moralinizi e, sağlam tutun. E, moralinizi bozmayın. altmış bin T L yatırım yaptın. E, otuz bin T L zarardasın.
Yani batmadın. altmış bin T L ile zengin de olmazdın. otuz bin T L zararla fakirleşmedin de veya bir milyon T L yatırım yaptın. üç yüz bin T L zarardasın. bir milyon T L zengin de olmayacaktın. Şu an üç yüz bin T L ile fakirleşmedin de. Yani borsanın doğası bu. Düşecek, yükselecek. Şimdi borsa, örnek veriyorum. Her şey çok güzel gidiyor. Yabancı para girişi geliyor. Türkiye Cumhuriyeti e, Avrupa Birliği'ne girdi. Her şey çok güzel. Ama bir bakacaksın saçma bir sebepten dolayı borsa yine düşüş, düşüş yaşarken göreceğiz. Bu olacak. Sürekli yükselen bir piyasa olamaz. Her şey çok güzel gitse bile. Her şey çok kötü, kötü gitse sürekli düşen bir borsa da olamaz. Bunlar her şey e, bir oyunun parçası. Ne kadar yatırım yeri olsa da bunlar da bir e, yatırım oyunları diyebiliriz. Burada da yatırımcı olan kazanacak. E, bu işi bilen kazanacak. Sabırlı olan kazanacak. E, yorumlarınızı, merak ettiklerinizi videonun altına yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.